Ve nadiren hatırlıyorsun. Ütopya bir maymundu. Evlerimize gelirdi. Bazen yatılı. Ütopya bir maymundu. Evlerimize gelirdi. Güzel şarkılar bilirdi ezberden. Sonra fıkralar anlatırdı, hafif müstehcen. Halaylar, teknolar, acayip danslar bilirdi Ütopya. Biz onu dağa kaçırdık. Biz onu ormanlara kaçırdık. Sonra ağaçları kestik. Sonra ormanları yaktık. Sonra ağaçları kestik. Sonra ormanları yaktık. Dağlara hidroelektrik santralleri, rüzgar gülleri sardık. Sonra tadımız kaçtı iyice. Sonra tadımız kaçtı iyice.